Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bartın'ın Amasra ilçesinde Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait bir maden ocağında meydana gelen patlamada resmi açıklamalara göre 41 madenci hayatını kaybetti. Saatler süren bekleyişten sonra ne yazık ki 41 cenaze çıkartıldı. Peş peşe tabii ki hükümet kanadından Erdoğan başta olmak üzere siyasi parti liderleri veya heyetleri katliamın yaşandığı yere gittiler. Yeniden, yani bu katliam yaşanmasıyla birlikte yeniden Türkiye'de madenlerdeki durumu, rantı, ihmali öğrendik, akıllara geldi. Çünkü en son Soma'da benzer bir katliam yaşanmıştı. 300'ün üzerinde madenci hayatını kaybetmişti. Hatırlarsınız, Erdoğan'ın danışmanlarının madenci ve madenci ailelerine saldırdıkları anlar, o görüntüler hafızalarımızda tazeliğini koruyor. Yetmiyor, bugüne kadar sorun çözülmediği gibi yine madenciler suçlandı, aileleri suçlandı, aileleri mağdur edildi. Bugün de tablo değişmedi. Erdoğan açıklamada bulundu. Dedi ki Erdoğan, yani katliam yaşandığı yerde bunlar her zaman olacaktır dedi. Bunu da bilmemiz lazım. Birileri dalga geçebilir ama biz kader planına inanmış insanlarız. Yani işi yeniden Allah'a havale ettiler. Yeniden kadere havale ettiler. Yeniden takdir ilahi demeye getirdiler ki öyle diyorlar. Hükümetin sorumluluğu yokmuş gibi davranıyorlar. Normal ülkelerde olsa koşulsuz hükümeti istifaya götürecek bir durumdur. 41 can, yani resmi olarak yoksul, gariban insan ekmeğini kazanmak için yerin altına iniyorlar. Tedbirler alınmadığı için de hayatlarını kaybediyorlar. Medyaya yansıyan bilgiler var. Yani 136-140 kişinin yapması gereken işi 35 kişi yapıyormuş. Önceden işçiler bildirmiş, gaz sızıntısı var, uyarmışlar. Buna rağmen tedbirler alınmamış. Çok soru var. Tabii çok da yanıtı var. Gün içerisinde detayları pek çok tabii kaynaktan aldığınız için buralara çok girmeden bu işin bir yorumunu, analizini yapmak lazım. Gazeteci İrfan Aktan bu akşam benim konuğum. İrfan merhaba, hoş geldin.
Merhaba, iyi yayınlar, hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Şimdi ne yazık ki katliamdan katliama Türkiye bu tür meseleleri, sorunları tartışıyor, görüyor. Birkaç gün tartışma devam ediyor. Bir sonraki katliama kadar üstü örtülüyor. Galiba bu defa da öyle olacak. Şimdi dilersen Erdoğan açıklamasıyla başlayalım. Çünkü bir numara, yani sonuçta ülkeyi yöneten isim. Diyor ki kaderde böyle şeyler var, biz bunlara inanıyoruz. Bunlar olacak. Bundan sonra da olacak yani. Bunu demeye getiriyor. Bunu nasıl yorumlarsın? Buradan başlayayım.
Şimdi önce Soma'da da benzer bir skandal açıklaması olmuştu Erdoğan'ın. Roboski katliamı sırasında da sonrasında da benzer açıklamaları olmuştu. Dün Levent Gök CHP milletvekili bir kitap yayınladı Roboski katliamı ile ilgili ve oranın o katliamın kronolojisini, sonraki aşamalarını tek tek aktarırken hükümet kanadının da bu meseleye dair beyanatlarını naklediyor. Ve orada da görüyorsunuz mesela hemen akabinde işte biz şu kadar tazminat vereceğiz, şu kadar para vereceğiz ailelere gibi bir beyanat var. Soma'da aynı şey olmuştu. Şimdi Bartın'da da Amasra'daki katliamdan sonra da benzer bir vaatte bulunuldu ve işte her bir işçi ailesine şu kadar para dağıtacağız. Yani daha insanlar cenazelerini defnetmemişken neyse parası veririz manasına gelebilecek beyanatlar veriliyor.
Canınız kaç paraysa hallederiz yani, sorun yok. Ölün, ölebilirsiniz. Biz tedbir almayız ama parası neyse de öderiz.
Hatırlarsan aslında Soma katliamı sonrasında da bir Erdoğan'ın övünç duyduğu şeylerden biri, icraatlardan biri soğuk hava depoları olmuştu. İşte biz hemen soğuk hava depoları kurduk cenazeler için demişti. Bugün de işte hamdolsun bu bizi rahatlattı. Kısa süre içinde 41 cenazemize ulaştık diyor. Bu şimdi tabii ki bir yandan akıl alır gibi değil ama nasıl oluyor da bütün bu beyanatları verdiği halde örneğin Soma'da AKP kazanabiliyor? Nasıl oluyor da ciddi bir toplumsal muhalefet yükselemiyor? Çünkü aslında şöyle bir AKP kendi yarattığı toplumu da yönetiyor. 2000'li yılların başından beri ki Türkiye başka bir krizden çıkmıştı, 2001 krizinden ve AKP onun üzerine geldi ve bütün o süreç boyunca ulufe dağıtarak sadaka tarzı, yani kamu kaynaklarını bir tür halka lütfederek gıdım gıdım dağıttı ve tabii ki vergilerle, kepçeyle aldı ama halk, toplum, alt kesimler, yoksul sınıflar şuna inandırıldı. Siz eğer bu iktidar olmazsa bunu da bulamayacaksınız. Biz gidersek aç kalırsınız. İşte sosyal yardımlar, kömür yardımı, PTT kuyruklarında uzun yani kuyruklar oluşup kadınlar 50-100 TL alırken bile hep şu sopa tepelerinde dolaştı. Bunu bile bulamayabilirsiniz.
Biz gidersek, hatırla işte bütün AKP'nin seçim kampanyaları da o yöndeydi. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün. Yani biz gidersek istikrar bozulur, siz ekmek bulduğunuz ekmeği de bulamaz hale gelirsiniz. Bu kadar buna inandırılmış ya da buna mecbur bırakılmış toplumsal kesimlere bu tür çok büyük facialar söz konusu olduğunda kaderden bahsetmek daha kolay. Yani burada bazı muhaliflerin hani iktidarın gerçeklikle bağının koptuğuna yönelik tezlerine ben açıkçası katılmıyorum. Hayır. Burada bir yani toplumun düşürüldüğü hali bilen bir akıl konuşuyor. Ona kader dediğiniz zaman ona işte yani Yaradan'ın bir size bir efendim
Takdiri. Evet. Yaradan'ın takdiri. Öyle.
takdiri dediğinizde onu yadırgamayacak, ona inanacak ya da onunla en azından teselli bulacak bir toplumsal yapı olduğunun farkında.
Evet.
Ki nitekim öyledir. Yani yakınını kaybetmiş, çocuğunu kaybetmiş, eşini kaybetmiş insanların bir teselli kaynağına ihtiyacı var ve ona Yaradan, Allah'ın bir lütfu, Allah'ın bir takdiri, kader dediğiniz zaman da hani orada bir isyanla karşı karşıya kalmayabilirsiniz. Burada mesele şu, yani yine ve yeniden geldiğimiz nokta şu, 20 yıldır alt sınıfları haklarının bu şekilde alındığı, bu kadar ölüm, hayat ve mematla ya da ölüm kalım mücadelesiyle baş başa bırakıldığı bir rejimde alt sınıfların farkındalığını en azından ortaya çıkaramamış, olgunlaştıramamış bir muhalefet. Şimdi bugün Kılıçdaroğlu da orada bir beyanatta bulundu ve hesap soracağız diyor. Şimdi hesap soracağız ama siz daha dün helalleşeceğiz diyordunuz. Yarın bununla helalleşmeyeceğiniz ne malum? Hesaplaşacak, yani hesaplaşma yok. Bir bunun ortaya çıkabileceği bir muhalefet, yani ne sokak muhalefeti örgütlüyorsunuz, ne işçi fabrikalarda, sendikalarda, konfederasyonlarda size tabi olması, belediyelerinize tabi olması kafi. Bakın 2013 yılından
Üstelik bir parantez, özür diliyorum. Üstelik bir parantez, sürekli sorunların çözümünü seçime, sandığa havale eden bir muhalefet anlayışı var.
ona geleceğiz ama bak bugünkü 41 insan, bu insanların hepsi O yer altına inmezse, bu kömür ocaklarına inmezse, bir gün bile inmezse aç kalacak. Toplumun en alt sınıfından, en yoksul, en güvencesiz kesiminden bahsediyoruz. 41 insan hayatını kaybetti ve tabii sayı büyük olunca ancak dikkat çekiyor ama peyderpey her gün ama her gün iş cinayetleri yaşanıyor bu ülkede. 1, 2, 3 her bir şehirden, Bursa'da, İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da birer ikişer her gün insan kaybediyoruz. Bu insanlar yoksul ve bu insanların yaşam hakkına sahip çıkacak tek bir mecra var, o da muhalefet. Bu muhalefet illa siyasi partilerden söz etmiyorum. Bu sendikal mücadele de buna dahil. Kendi üyesi olmayan işçinin ölümüne ses çıkarmayan sendikalar da bu kategorinin içinde. 2013 yılında 1235 işçi hayatını kaybetmiş. 2014 yılında 1886, 2015'te 1730, 2016'da 1970, 17'de 2006, tek tek sayıyorum. 2018'de 1923, 19'da 1736, 2020'de 2427 ve geçtiğimiz yıl 2170 insan hayatını kaybetmiş. İşçi, bunlar sadece işçiler. Yani bu iç savaşlarda böyle enkazlar ortaya çıkmıyor.
Katliam, bu bir katliam, evet.
Yani biz 2013-2021 yılları arasında 17.283 işçiyi bu şekilde bu tedbirsizliklerden dolayı kaybetmişiz. Peki bu insanlar niye ölüyor? Hani ortada yani buna niye kaza denemez? Çünkü yoksuldan oy alan ama zengine çalışan bir iktidar var. Yoksuldan yine yoksulun parasını alan ama zengine veren bir iktisadi rejim var. Ve bu palazlanmış Türk sermayedarı, yeni müteşebbisler, büyük rantiyeciler, finans, kapital bu açlıkla tokluk arasında o ince çizgide tutulan milyonlarca işçinin emeği, kanı ve alın teri üzerinden palazlanıp devasa devasa rantiyeler, paralar kazanıyorlar. Ve bunlar denetimlere para harcatmamak istiyorlar. Denetim için bir Sonuçta o da bir harcama kalemi. Onu yapmamak için iktidarla çeşitli ilişkiler geliştiriyorlar ve belli ki bazı pek çok yerde de bunlara ya göz yumuluyor ya bilinçli ya da bu müteşebbisler, bu fabrikatörler, bu sömürücüler bir şekilde kaçırabiliyorlar, denetimlerden kaçabiliyorlar. Ki bu son söylediğim tamamen şu andaki, yani Türkiye'de biz basın özgürlüğü olmadığı, ifade hürriyeti olmadığı için bunu söylüyorum. Yoksa buna inandığımdan değil. Dolayısıyla yani ortada hani sadece patronların denetimden kaçışı yok. Buna göz yuman ya da bununla anlaşmalı olan bir iktidar var. Çok uzak değil. Bütün dünyayı kasıp kavuran pandemi sürecinde de aynı şey yaşandı. Biz kaç işçinin Covid-19'dan dolayı hayatını kaybettiğini bilmiyoruz bile.
Mecburen çalışacak. Peki, çalıştırıldı insanlar, evet.
Çalıştırıldı insanlar. Çalıştırıldı. Verilen ve büyük bir tabii toplam meblağı söyleyince büyük rakamlara sözüm ona tekabül eden paralardan bahsedildi. Ama işçiler çalışmadıkları her gün aç kaldılar. Ve mecburen otobüslere doluşup fabrikalara gittiler, iş yerlerine gittiler ve hayatlarını kaybettiler ve koronadan dolayı. Ve o süreçte de iktidar yine patronlar lehine her şeyi dizayn etti. Patronlar kaybetmesin, daha da zenginleşsin diye. Ya öyle bir şey ki grevi yasaklıyorsun. Yani işçi pandemi döneminde de oldu ve bunu aleni bir biçimde iktidar ifade etti patronlara hitaben. Bakın diyor, sizin için ne istediğinizde yapmıyoruz. Grevleri yasaklıyoruz. Bilmem asgari ücreti şu raddede tutuyoruz. Şu kadar destek veriyoruz. Bunu yapıyoruz. Bu doğru da hakikaten iktidar fakirden, yoksuldan, en alttakinden milliyetçilikle, din sömürüsüyle, işte hamasi nutuklarla oy alıp bir azınlığı, bir avuç yandaşı ihya eden bir sistem kurmuş durumda. Ve bu sistemin şimdi muhalefete sorarsanız beşli çete diyecek. Bu sadece beşli çete falan değil. Bunlar palazlanmış. İktidarı bile devralmanızın önünde devasa bir bariyere dönüşmüş Yediğiyle acıkan, yedikçe daha da iştahı açılan bir sömürgeci bir ekip. Bunlara binlerden, on binlerden söz ediyoruz. Şirketleri var, hayali işler yapıyorlar, oradan kazanıyorlar, oradan vuruyorlar. Yani bu devasa sisteme karşı eğer siz ya seçim olur, biz kazanırız ve bunların hesabını sorarız derseniz işte her gün işçiler ölmeye devam edecek. 20 yıldır ben az önce sadece 2013-2021'i söyledim. 17.283 işçi hayatını kaybetmiş. AKP dönemini, bütün dönemi kapsayacak olursak bu sayı belki 40 bine dayanacak. Ve siz her seferinde hesap soracağız demişsiniz. Bitiriyorum. Hesap soracağız demişsiniz. Aha Soma'nın hesabını nerede sordunuz? Şırnak'ta da madende hayatını kaybedenler oldu, hesabını sordunuz mu? Roboski'de 34 insan katledildi. Hesap
İrfan, evet.
diyorsunuz.
Zaten şöyle bir durum var. Soma'da hesabı sormayan, bugün işte Bartın'da yaşanan katliamın hesabını sormayan, Kürdistan'da yaşananların hesabı zaten muaftır. O zaten.
Tabii o zaten o en zaten onunla hesaplaşma kelimesi bile kullanılmaz.
Evet. Ne olur? Evet. Evet. Şimdi belki
Onu yüzleşeceğiz bile demiyorlar.
şuradan devam edip öyle kapatalım. Çok vaktini almayayım. O da şu. Sürekli şöyle bir muhalefet gördük. Yani normal bir ülkede olmuş olsa, tam demokrasiyle yönetilen ülkelerden söz etmiyorum. Yani ortalama bir demokrasiden, demokrasiye yakın bir rejimden söz edeceğimiz yönetilen ülkelerden söz ediyorum. Bir ülkede olsa hesap birileri verir. Hesap verilmiyor. Yani böyle bir şey. Tabii bu gücünü nereden alıyor bu iktidar? Muhalefetten alıyor aslında. Muhalefetin sessizliği ve tepkisizliğinden veya yanlış yol izlemesinden kaynaklı. Diyor ki hükümet anayasa tanımıyor. Anayasayı rafa kaldırmış ya da işte Cumhurbaşkanı. Kanun nizam tanımıyor. Aynı şekilde istediğinin üstünü kapatıyor, istediğini başka bir şey yapıyor, istediği yasayı çıkarıyor. Her şey hukuksuzca gidiyor. Her şey inanılmaz bir şekilde yurttaşın veya vatandaşın aleyhine işliyor. Kriz bir taraftan, siyasi ekonomik kriz. Bir taraftan Kürtlere yönelik yapılan saldırılar ortada. Normal muhalefetin yapması gereken hayır, 1 saat, 2 saat, bırakın ya 24 saati, 1 saat daha fazla bu hükümetin bu ülkeyi bu şekilde hukuksuz bir şekilde yönetmemesi lazım.
Yani buna göre tedbir alması lazım. Buna göre muhalefet yapması lazım. Gayet bütün ülkelerde yurttaşların hakkı olan sokağı meşhurdur bu. Anayasal da haktır pek çok ülkede. Galiba Türkiye'de de yani yurttaşların çıkıp protesto yapma hakkı anayasal olarak haktır.
Tabii anayasal. Tabii.
Bu olması lazım. Fakat ısrarla diyor ki sokağa çıkma hükümetin işine yarayacak. Şunu yapma hükümetin işine yarayacak. Şunu yapma hükümetin işine yarayacak. Şimdi böyle bir muhalefet, böyle bir iktidar yeniden seçime doğru gidiyor. 20 yıldır AKP iktidar, Erdoğan halen hikayesi şöyle başlamış. 3Y ile başlamıştı. Halen diyor ki biz yoksulluğu, yolsuzluğu bitireceğiz. 20 yıl olmuş. Ne kadar yani o gün doğan çocuk şimdi 20 yaşında.
Bir de yasakları. Üçüncü Y'de oydu.
Evet, bir de yasakları.
Şu anda Türkiye yolsuzluk,
Şimdi tabloda Türkiye nasıl seçime gidecek? Gitse bile, seçimler yapsa bile ne değişecek? Nasıl olacak yani?
Türkiye'nin seçime yani birkaç, bu çok boyutlu bir mesele. Birincisi, birinci madde şu. Türkiye'nin yani AKP gitse bile bu sömürü düzeninin radikal bir ekonomik programla çözülmesi dışında bir ihtimal yok. Yani hele hele bu kadar iktidarın sefalet koşullarında yaşattığı toplumsal kesimlerin kurtuluşu ancak ve ancak radikal ekonomik programla mümkün. Fakat muhalefetin önemli bir kısmı finans kapitalin ürkmemesi için gayret içinde. Onlara sürekli bakın biz bir beşli çete var, onları halledeceğiz, yolunuza devam edersiniz mesajı veriliyor. Dolayısıyla bir kere ortada devrimci, gerçek manada alt sınıfları, yoksulları kurtarmaya odaklı bir program yok. Birincisi bu. İkincisi, zaten sen sustukça iktidara zaten yarıyorsun. Sokağa çıkma iktidara yarar. Şunu yapma, radikal şeyler söyleme. Bak kendi tabanını konsolide eder. Kendi tabanını konsolide edebilmesinin temel yolu şu. İktidar sadece milliyetçilikle falan değil. Senin güven vermemenle de konsolide ediyor. Zaten iktidarın kendi tabanını konsolide etmesinin tek şeyi, aparatı milliyetçilik, işte anti-Kürt politika ya da sadaka dağıtma düzeni falan değil. Muhalefetin bu ülkeyi devralıp daha iyi yöneteceği inancının toplumda olmaması. En büyük iktidarın en çok kullandığı şey bu. Konsolidasyon aparatı bu. Peki sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki
İrfan, su içerken biraz da sağına gelebilir misin?
Diyorsun ki başörtüsü sorununu çözelim. Efendim Amerika'ya gidiyorsun, Kılıçdaroğlu'nu kastediyorum. Amerika'ya gidiyorsun, bilim insanlarıyla görüşüyorsun. Türkiye'de o kadar KHK'lı bilim insanı var. Onları toplayıp onlarla bir önce bir siz bilimin neresindeydiniz de size ne yapıldı onlarla bir otursanıza. Yani orada da sürekli topu taca atan ya da kaçak dövüşen bir muhalefet olduğu sürece toplum siyasetçilerin bir mimiğinden bile devasa sonuçlar çıkarır. Yani toplum öyle şey değil, hani cahil ve hiçbir şey. Hayır, bu toplum kendi, bütün toplumlar öyledir. Temel çıkarına bakar ve yeri gelir demokrasi, insan hakları filana da bakmaz. Alt sınıflar açısından söylüyorum. Sen buna göre bir program ortaya koyarsın, cesaretle arkasında durursun, geri adım atmazsın ve o zaman evet önce bir dayağını yersin tıpkı Kürtlerin yıllardır yediği gibi ama sonra güçlenirsin. Sen dayak yediğin sürece, sen mücadele etmediğin sürece güçlenemezsin.
Zaten şöyle beklenirdi. Şöyle beklenirdi. Normal muhalefet olsaydı bugün Türkiye'nin her tarafında bu katliamı protesto eden, hükümeti protesto eden demokratik eylemler olur. İnsanlar, yurttaşlar haklarına sahip çıkardı. 41 kişi ölmüş. Aileleri var, çocukları var. Gariban insanlar, yoksul insanlar.
Erdal, Erdal, bunun başka yolları da var.
Bunlar.
Genel grev yaparsın, işçi sınıfının bir örgütlülüğü eğer olsaydı, bunlar peyderpey iktidar tarafından yok edilmese ve muhalefet buna direnç oluştursaydı, bugün Türkiye en büyük işçi sınıfının olduğu ülkelerden biri. Toplumun yarısı, işçi sınıfının yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor. Ve sendikal mücadeleyi örgütleyebilseydi bugün Türkiye'deki muhalefet işçi sınıfı bu kadar kurbanlık gibi yer altına sürüklenemez ve ölümle baş başa, tırnak içinde kaderle baş başa bırakılamazdı. Burada illa tamam sokağa çıkamıyorsun, yasak. Evet, faşist bir rejim var, her şey yapılabilir. Tamam, bu sorumluluğu almıyorsun. Ama başka demokratik direnç mekanizmaları da var.
Yollar da var.
Fakat sen onları da güçlendirememişsin. Niye Türkiye'de işçi sınıfı bu kadar örgütsüz? Sendikaların yapısına bakalım. Bu başta da söyledim. Mesele sadece ve sadece muhalefet partileri değil. Bir ülke bir muhalefeti, siyasi muhalefeti güçlü kılan da her zaman Her zaman için işçi sınıfı olmuştur.
Aynen.
İşçi sınıfıdır, kadın mücadelesidir ama bak işçi sınıfının iradesini iktidar bir şekilde gasp etmiş. Geriye işte Kürtlere yapılmadık bırakılmamış. Kadınlar her gün sokakta başlarına gelmeyen kalmıyor ve iktidar hala diyor ki bunun hesabını soracağız. Ne zaman soracaksın ve nasıl soracaksın? Bunun hesabını nasıl soracaksın? Nedir bunun hesabı yani? Şimdi sen bütün bu kamu kaynakları ya da özel madenlerin çoğu özelleştirilmiş ve bir avuç yandaşa verilmiş. Ve onlar da tabii ki sadece madenler mi? Elektriğe bakın, doğalgaza bakın, suya bakın. Türkiye'nin satılmadık hiçbir şeyi kalmamış. Kürdistan'da her yaz, her yaz tarlalar güneşten yanıyor, hasat kaldırılamıyor. Niye? Çünkü elektrik enerji şirketleri fahiş faturalarla ya ben Kürdüm, ana dilde eğitim istiyorum, temel haklarımı istiyorum noktasında olan insanları bu sömürü düzeni açım, susuzum, su ve elektrik istiyorum noktasına kadar itelemiş durumda. Sen hala ne diyorsun? Neyin hesaplaşması? Sen bu direnç mekanizmaları kurmadığın sürece iktidar ve kapitalist sistem ezdikçe ezer. Sen oraya sert bariyerler koymadığın sürece o postal ezdikçe ezer ve eziyor. Bugün burada 41 insanı ölüme götüren şey de işte bu direnç mekanizmalarının oluşmamasıdır. Eğer Soma katliamı sonrasında ya da Şırnak'taki maden katliamı sırasında ya da başka bölgelerde, Siirt'te, Türkiye'nin muhtelif bölgelerinde her seferinde kitlesel veya değil sert bir işçi sınıfı tepkisi ortaya çıksaydı madenler bu kadar başıboş tabutlara dönüştürülemezdi.
Bir mezarlığa dönüşmezdi. Aynen katılıyorum. İrfan Aktan, çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırıp yanımıza katıldığın bu değerli yorumu ve bilgiler için iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler. Sağ ol.
Teşekkürler.
Zaman ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Veda ediyoruz. Yarın akşam yine buradayız.